Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Sabah kahvaltısında ne pişirsem demeyin, böyle bir baloncuk pişiler pişirebilirsiniz. Mayasız, kolay bir şekilde çay demlenene kadar bunlar hazır oluyor. İçerisine de peynir koyun, reçel koyun, o şekilde tüketebilirsiniz. Şimdi tarife geçelim. Bir derin kabın içerisine bir adet yumurtayı kırdım. Bir su bardağı yoğurt ekledim. Su bardağı 200 gramlık. Sonra hepsini birlikte güzelce karıştırdım. İyice birbirine karışırsa güzel olur. Sonra bir paket kabartma tozunu da ekledim. Maya gerek yok. Sadece kabartma tozu ile yapılıyor. 2 yemek kaşığı da zeytinyağı ekledim. Yağ çekmemesi için. Bunların hepsini güzelce karıştırdım. Sonradan arkadaşlar un ekledim. Ben 2,5 su bardağı un ekledim. Bardaklarım 200 gramlık. Siz yine de kontrollü ekleyin. Hamur sert olmaması lazım. Yumuşacık, ele yapışan bir hamur oluyor. Bir tatlı kaşığı tuzu da ekledikten sonra unu yavaş yavaş ekleyerek güzelce bir hamur elde ettim. Hamurumuz yumuşak olacak. Başta elimize yapışacak. Ama sonradan yapışmayacak. Böyle güzelce hamuru yoğurdum. Bekletmiyoruz değerli takipçilerim. Güzelce. Bakın böyle hafiften ele yapışıyor ama yumuşacık hamur oldu. Tezgaha un aldım. Ve hamuru olduğu gibi merdanayla açtım. Oldukça ince açarsanız daha güzel bir netice alırsınız. Bu şekilde olsun, yeterlidir. Kalınlığı böyle. Ben bir aparat yardımıyla kesiyorum. Bir de şu aparatla denemek istedim. Siz dilerseniz istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Bardakla da kesebilirsiniz. Ben aparatla denedim. Bir de yanında çay bardağıyla denedim. Böyle tepsiye aldım hepsini. Yapışmıyorlar. Diğer hamuru çay bardağıyla denedim, kestim. Hafiften unladım yapışmasın diye. Pişirirken bakalım iki çeşit. Bakalım hangisi daha güzel baloncuk olacak.
Evet, hepsini aldık. Kalan hamurları da yine sonra açacağım. Isınmış tavanın içerisine sıvı yağ aldım. Bir parmak geçerse yeterlidir. İyice ısıtalım yağımızı. Sonra pişilerimizi pişirmeye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi bunlar çay bardağıyla kestiğim hamurlar. Gördüğünüz gibi hepsi şişmeye başladı. Balon balon olmaya başladı. Çok pratik, çok kolay değerli takipçilerim. Gerçekten seveceksiniz. Çay koyun, kenarda çay demlenirken pişileriniz hazır oluyor. Sabah kahvaltısında ne pişirsem demeyeceksiniz artık. Böyle bir baloncuk, güzel, kolay, pratik pişileri pişireceksiniz. Denemenizi tavsiye ederim. Hepsi güzelce balon gibi şiştiler. Hiç de yağ çekmediler. Evet. Gördüğünüz gibi hepsi pişti. Aynı şekilde de şiştiler. Bakın çok da güzel oldu. Hepsini bir tabağa alıyorum. Tabakta hiçbir gram yağ yok gördüğünüz gibi. Şimdi aparatla kestiğim hamurları pişiriyorum. Bunlar da aynı şekilde balon gibi şişmeye başladı. Evet, yani neymiş? Demek ki istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. İster bardakla ister aparatla kesin. Hepsi şişiyor balon gibi. Çünkü neden? Hamur çok güzel. Bu hamur çok kaliteli, çok güzel. Gerçekten hiç yağ çekmiyor. Bunları da böyle pişirip aldım. Hepsi anında balon gibi pişiyor. Orta ateşte olsun arkadaşlar. Benim çayım demlendi. İşte peynirle bunları tüketeceğiz. Bakın bunlar da piştiler, böyle şiştiler balon gibi. Buraya kadar izlemişseniz çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir daha görüşmek üzere. Abone olmamışsanız abone olmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı yazarsanız çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.